Üye ama yanındaki komşusu üye değil. Ya da işte Pasinler'de ya da İsmet. Arkadaşlar, Erzurum balı Türkiye'nin en kaliteli balı. Bu gerçekten böyle. Bakın, prolin değerleri, analizleri, H M F vesaire, bu analizleri biz ticaret borsası olarak ilimizin kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı. Biraz önce Güven Bey dedi ki ben Tortum'da bal üretiyorum. Dedim ki nerede? Tortum'da. Evet, Tortum balının da analizleri var burada Güven Bey. Bakın bu analizler çok önemli. Bu şehrin markalaşmasıyla alakalı çok önemli bir çalışma. Bunlar Erzurum'un bitki örtüsünün, florasının zenginliğinin kanıtı. Bunlar Atatürk Üniversitesi ve Ticaret Borsası laboratuvarlarında yapılmış bal analiz değerleri, H M F, prolin değerleri yaklaşık diğer ballardan örnek vermeden söylüyorum sekiz yüzden fazla prolin değeri. Bu çok önemli. Bitki örtüsünün çeşitliliğiyle alakalı. Bunun duyarlılığını şöyle yapabiliriz. Burada bal üretilsin. Kim üretirse üretsin. Ama bunu Erzurum balı olarak biz bunu tescillemeye çalışıyoruz şu an. Erzurum balı olarak Erzurumlu balcılar markalaşsın.